yirmi birden beri trafik kazası geçirilmiş bir maalesef bir ölümümüz bir de yaralımız var. Ölümümüzü saat dokuzdan beri, yirmi birden beri bekliyoruz. Şu anda saat kaça geliyor? beşe geliyor. Bu gidişle saat ona kadar bekleyeceğiz burada. Doktora ulaşmaya çalıştık. Savcı Bey'e de, nöbetçi savcıya da ulaştık. Doktor gelmiyor diye. Ben de gelemiyorum, yapabileceğim hiçbir şey yok şu anda diyor kendisi. Defalarca memur polis arkadaşlar da kendisine ulaştı. Biz de görüştük. Sadece savcının dediği biz şey yapamıyoruz. Bir doktorun gelmemesi, benim de gelmemin de bir anlamı yok. Ve en azından biz on iki saat burada yüzlerce insan bu acının üzerinde ta Batman'dan buraya kadar gelmişiz, beklemek zorunda kalıyoruz on iki saat. Bir memurun, bir doktorun gelmemesi ve binlerce insan şu anda orada Batman'da da bu aynı bu sıkıntıyı ve bu üzüntünün içinde, içerisindedirler.
Ay.
Hepsi burada, anne, baba, akraba, dayı, hepimiz aynı bu acıyı çekiyoruz. Zaten e, tabii Allah'tan gelen bir şeydir de ama yani bu da artı bize bir daha üzücü bir olay oldu. E, zaten biz çektik, çekeceğiz sabaha kadar. Bunun için ne gerekiyorsa başka bir vatandaşın, başka bir insan başına gelmesin diye. Şikayetimiz budur. İşte anlattım size. Yani yeri gece yirmi birinden sabah onuna kadar biz burada bekleyeceğiz. Yüzlerce insan Batman'dan gelmiş. Ha bir trafik kazası birisi gelir. E, yüzlerce insan, yüzlerce araba gelmiş. Daha doğrusu binlerce insan da aynen şu anda Batman'da bu ağıtlarıyla duyuyorsunuz. Yani bu insanlar
Evet.
Bismil e, Diyarbakır arasında olmuş. Üçtepe köyü mevkileri arasında olmuş. Trafik kazası tabii e, biz kendimiz görmediğimiz için e, aniden bir duyduğumuza göre hayvan olur. Yani ne olur affedersin.
Önüne çıkmış öyle.
Önüne çıkarken direksiyon hakimiyetini kaybetmiş. Araba takla atmış.
Evet.
Bir arkadaşımız, daha doğrusu bir akrabamız Allah'ın rahmetine kavuşmuş. Birisi de yaralıdır. Yaralının durumu çok şükür iyidir.
Ee, Savcı Bey de tutanak tutmuş. Biz de bu şu anda gerekeni yapacağız. Yani bunu yetkililerle yani seslen, yetkililere sesleniyoruz. Başımıza geldi, başkasının başına gelmesin. Yani insanlar illahi mesai saatinde mi ölecek? İllahi mesai saatinde mi kaza geçirecek? Yani bir memurun bir yarım saatlik zamanını alacak yüzlerce binlerce insan şu anda huzursuzdur.
Bu, bu akşam saat dokuzdan beri olay olmuş trafik kazasında. Sabahtan şimdi saat sekize kadar e, adli tıp doktoru hastaneye gelip de bir yarım saat zamanı alıp da gelmiyor buraya. Yani bundan Sayın Vali Bey'den, Adalet Bakanı'ndan, Cumhurbaşkanı'na buna sesleniyoruz. Yani bir vatandaş olarak bu doktorun bir oğlu olsa, bir yegeni olsa sabaha kadar kalacak mı yani? Yani bunu, buna bir çözüm getirmeleri lazım. Bunu istiyoruz devletler. Zaten acımız büyük. Bir de bu doktor bu acıya da tuz döktü. Yani her, herkes yani bunu hiçbir ülkede yok. Yüzlerce kişi burada mağdurdur. Kadınların feryatları, bu kadar insan bekliyor yani. Bu, Sayın Valim'den rica ediyoruz. Bu işin üzerinde durmasını istiyoruz. Diyeceğimiz bu kadar. Bir vatandaş olarak söylüyoruz.